Evet sevgili arkadaşlar. Çember kavramından devam ediyoruz. Çemberde uzunluk kavramıyla. Burada önemli olan bir hatırlatmayı bir kez daha yapıyorum. Arkadaşlar O merkezli çember, işte AO yarıçaplı ya da AB çaplı çember demedikçe içeride verilen herhangi bir kiriş uzunluğunu çap ya da yarıçap olarak kabul etmeyeceksiniz. Sorunun kenarında mutlaka ve mutlaka bunu söylemesi gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuz. Buradaki x uzunluğunu istemiş. Yarıçapı normalde böyle vermiş. Hemen şöyle çektiğim zaman burası da burası da yarıçaptır. Peki geldim. Burayı 90 derece verdiği için hemen merkez açı konumdadır. 90 derecedir. O zaman x bana 4 kök 2 gelir. Benzer bir soruyu şu şekilde almak istersek 60 derece vermiş. AO'yu ve BO'yu çizdim. Burası da yarıçaptır. Burası da yarıçaptır. 5 5. Peki 60 ise burası 60. Tepe açısı 60 derece olan üçgen eşkenar üçgendir. İkizkenar üçgenlikten eşkenar üçgen denir. O zaman x size ne gelir? 5 gelir arkadaşlar. Devam ediyorum. Yine bir başka durum. Yarıçapını sormuş 5. soruda size. Hemen AO'yu çekiyorum. BO'yu çekiyorum. Burası da yarıçap, burası da yarıçap. Gördüğü çevre, merkez açının gördüğü yay 90 derece ise kendisi de 90 derece. O zaman R bana ne gelir arkadaşlar? 7. Tabi bunu içinde şu şekilde de alabilir arkadaşlar. 6. soruda olduğu gibi. Hemen devam ediyorum. BO'yu ve burayı OC'yi çiziyorum. Buralar yarıçaptır. Hakeza bana soruda neyi sormuştur? Yarıçapı sormuştur. 60 derece ise çevre açı, gördüğü yay 120 derecedir. Elime geçen üçgen ise o zaman ne oluyor arkadaşlar? Merkez açı olduğu için 120 derece, 120 30 30 üçgeni elde edilir. Peki söyler misiniz? 120 30 30 üçgeninde 120'nin karşısı 12 kök ise yarıçap 12 gelir mi? Evet. Şimdi gelelim bir başka tipe. Evet, teğet kiriş açı olarak vermiş 8. sorumuzda arkadaşlar. Hemen yine AO'yu, OB'yi çiziyorum. Buralar yarıçap. 60 ise hop geliyorum. Burası 120'dir arkadaşlar. Hemen geliyorum. Bu 120 ise merkez açı da 120'dir. Elime gelen üçgen 120 30 30 üçgeni oldu mu yine? Evet. Peki geliyorum. 3 kök 3 ise yarıçap ne gelecek size? 3 3. Önceden de söylediğim gibi üçgende temel bazı olayları bildiğiniz zaman gerisi şakır şakır gelir arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik bir diğer sayfadaki olaya. Arkadaşlar yarıçapı kullanmak zorundasınız çemberde. O merkezli çember tamam. 4'te 1 çember ya da çeyrek çember. Peki yarıçapı ne? 17. Hemen geliyorum. OB'yi birleştirdiğim zaman burası da 17. Peki bir özel üçgenimiz vardı. 8, 15, 17. Evet, x uzunluğunu bulduk mu? Bulduk.
Hocam bu tarz sorularda hep aynı standart mı olacak? Evet, aynı standart olacak. Bakıyorum şimdi. Şurası yine yarıçap mıdır? Özel üçgenimizi görüyor musunuz arkadaşlar? 9, 12, 15. Peki yarıçap burada 15 ise burada da 15 ve burada da ne olacak? 15 olacak. X'e ne kalacak o zaman? 3 kalacak. Çünkü şurası 12 birimde. Evet. Gelelim bir başka soruya. İçeriye herhangi bir şekilde arkadaşlar dikdörtgen, işte kare vesaire oturttularsa yine aynı mantık söz konusu. Hiçbir şekilde yarıçap kullanmamazlık yapmıyorsunuz. Tabi diğer temel şeyleri bilmeniz gerekli arkadaşlar. Özel üçgenler yine karşımıza çıkıyor farkındaysanız. Gelelim şimdi. Çektim arkadaşlar OC'yi. Kesinlikle yarıçap mıdır? Evet. 8 ise burası 8'dir. 8, 15, 17. Peki yarıçap burada da 17 olacak ve burada da ne olacak arkadaşlar? 17. Burada 8 varsa x'e ne kalır? 9 kalır arkadaşlar. Hemen yan taraftan alıyorum arkadaşlar. Evet. Bir bakın bakalım x eksi y farkını istemiş. Hemen BO'yu birleştirdiğimde burası 16 ise burası da 16. 12, 16, 3'ün 4 katı, 4'ün 4 katı, 20, 5'in 4 katı arkadaşlar. Yarıçap uzunluğumuz bize 20 geldi. Bu durumda 16 ise y 4 olacak. Burası da 20 olacak. Peki burası 12 ise burası 12'dir. X'e ne kaldı? 8. Benden 8 eksi 4 farkını istemişti. 4 buldum arkadaşlar. Bakın dışa da sarkıtabilir dikdörtgeni. Hiç problem değil. Önemli olan yapmanız gereken işi bilmenizdir. Peki geldim arkadaşlar. Bu parça neymiş? 2 miymiş? Peki bir bakalım bakalım. Yarıçap burada ne? 10. O zaman burada ne olacak arkadaşlar? Burası da 10 olacak. Peki bu bir dikdörtgen mi? Evet. Buraya ne kaldı? 8. Hangi özel üçgenimiz vardı? 6, 8, 10. Yine yarıçap mıdır? Evet, yarıçaptır. O zaman buraya ne kaldı? 4. <clears throat> Kare oturtmuş. Hemen o soruya geliyorum arkadaşlar. Evet. Merkezden çektim. Neydi arkadaşlar? 4, 4, 4 kök 2. Yarıçap mıdır? Evet, yarıçaptır. Ve iş bitmiştir. Şimdi gelelim. Dikdörtgen ve kareyi aynı anda içerisine oturtmuş farkındaysanız. Hiç problem değil. Çektim. Burası benim için nedir? Yarıçaptır. Peki bunu şöyle uzattığım zaman burada bir dik üçgen meydana gelir mi? Evet. Burası 1 ise burası 1'dir. Tamam. Peki bunun yarıçapında R dedim. Burası da R. İtiraz olan. Peki şurası 1'di. Şu parçama arkadaşlar R eksi 1 kadar kalır mı?
Şimdi son olarak arkadaşlar şurası yine R. Yarıçapımız yani. Bu parça 8 ise buraya da R eksi 8 kalır. Peki R eksi 1, R eksi 8 ve R. Hangi özel üçgenime benzer? Arkadaşlar onu bulmanız gerekiyor. Hemen şıkları deneyebilirsiniz. 10 dersem 2, 9, 10 üçgeni yok. 12, 4, işte 11 üçgeni yok. 5, 12, 13 var mı? Evet. O zaman R'nin ne olması lazım? 13. 13'ten 8 çıktı 5, değil mi? 13'ten 1 çıktı 12 ve kendisi 13. Yarıçapı bulmuş olduk. Evet arkadaşlar. Her zaman söylediğimiz şey, üçgen bilginiz ne kadar sağlam, dörtgen veya çemberde o kadar sağlam ilerler. Evet, bakalım bakalım. Şimdi şu x parça uzunluğunu istemiş. Hemen şurayı şöyle çekiyorum. Burası yine yarıçap mıdır? Evet, yarıçaptır. Şunu şöyle çeksem burası yarıçap mıdır? Evet, yarıçaptır. Peki birleştiği noktalar. Yarıçapı bu vatandaşın 4, 5, burada 5, burada yine 5, burada yine 5'tir arkadaşlar. Bu pozisyonda şurası da yine 5 midir? Evet, 5'tir. Peki gelelim. Şu parça benim için önemli. Şu x'i bulalım. Şunu şöyle indirdim. Kalan parçaları bir çıkartalım arkadaşlar. Burası 1 ise yine 1 ve burası da 1. Şimdi geliyorum. Şuraya ne kaldı? 4. Hangi dik üçgenim vardı? 3, 4, 5. Burası 3 mü? Şuraya ne kaldı? 3. Peki tamamı 5'ti. Buraya ne kaldı? 2. X ne olacak o zaman? 2. Evet arkadaşlar, istedikleri kadar soruları değiştirsinler. Fark eden bir şey yok. Peki gelelim şimdi. Sevgili arkadaşlar, 6 kök 3 vermiş. X ise burası x. Bu durumda yarıçapı bu çemberin 2x midir? Peki buraya çekersem burası da 2x midir? Dikkatimi çeken şey dik üçgen 2x hipotenüs, x dik kenar. O zaman geldim. Burası kesinlikle 30 derece, burası 60 derece. 60'ın karşısı 6 kök 3, 30'un karşısı seve seve 6 olacak demiştik daha önceden de. Evet sevgili arkadaşlar. Çapı gören çevre açımız kaç dereceydi? 90 derece. Çap demesi gerekiyor yalnız. Burada dememiş ama normal sorularınızda demesi gerekiyor. 6, 8, 10. 10'u nasıl paylaşırlar? 5, 5. Yarıçapını sormuş. Yarıçapı 5. Gelelim arkadaşlar. Yine özel bir durum. Çapı göstermiş. Dik. Evet. <clears throat> 2 kök 5 ise burası da 2 kök 5. Ne yaptı? 4 kök 5. Hatırlayalım bakalım. 2 kat, tek kat, tek katın kök 5 katı mecburen 8 olacak. Yine özel üçgenimiz söz konusu arkadaşlar. Gelelim. Çapı göstermiş, dik. Çapı göstermiş, dik arkadaşlar. Dikkat ederseniz 7, 24, 25, bir şey 20, 25. Tabii ki 15, 20, 25 arkadaşlar. Tabii bu çapı gösterme olayını aynı iki üçgenin içerisinde de yapabilir arkadaşlar.
Çayımızdan da bir yudum aldıktan sonra sorumuza devam ediyoruz. BD parçasını 4 kök 5 vermiş. Çapı görüyor mu burası? Evet. Dik mi? Dik. Peki 2 kat, tek kat, tek katın kök 5 katı. 2 kök 5'in kök 5 katı ne yapar arkadaşlar? 10. Şimdi gelelim. Bir diğer üçgenimiz daha var orada. Burası da dik üçgen arkadaşlar. 6 bir şey 10, 8. O zaman AC parçası ne gelir sana? 8. Zaten kimi sormuştur? AC parçasının kendisini sormuştur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Yine önemli durumlarımız Öklit vesaire, bu tarz şeyleri çok iyi bilmek zorundasınız arkadaşlar. AB'yi çap vermiş sana soruda. Burası 12, 20 demiş. 12 bir şey 20 üçgenimiz vardı. Dik üçgen olması lazım. Dikten dikindi. 12, 16, 20. Peki geldim. Zabanan yedin mi sorusunun cevabı h kare patates kızartmasıydı. 12'nin karesi 16 çarpı x. Artık bunlardan çok fazla yaptığımız için x'in 9 geldiğini bilmemiz gerekiyor. 6, 9, 54, 144 çünkü. Evet geldik, devam ediyoruz arkadaşlar. O zaman bu tarz sorularda direktman bir çapı gösterecek miyiz? Evet. AB'ye çap dediği için çapı gösterdim ve dik üçgenimi kuruyorum arkadaşlar. Çadırı kurduk. Cepte 1. Dikten dikindi mi? Evet. Zabanan yedim mi sorusu. 4'ün karesi 2 kere 8 16 olacak. Evet, devam edelim arka sayfadan. Çapı gösterecek miyiz arkadaşlar? Buyurun 5. sorumuzda evet çektik. Çapı gösterdik mi? Gösterdik. Dikten dikindi mi? Evet. Hatırlayın bakalım. 4'ün karesi 2 çarpı tamamı mıydı? 4'ün karesi 2 çarpı AB. AB parçası ne gelir size? 8. Peki burası 8 ise x'e ne kalır? 6. Evet geldik arkadaşlar. Tabii kenarında diklik böyle verebilir. Hiç problem değil. Dikten dikindiğini görmeniz yeterli. Nasıl yani hocam? Dikkat ederseniz şurası nereyi görüyor? Çapı görüyor. O zaman dikten ne inmiştir? Dik inmiştir. X'in karesi 3 çarpı 12 36 yani 6 gelir. Hemen bu soruya bakalım. AO küçük çemberin çapıymış yani burası. O zaman şurası nedir arkadaşlar? Diktir. Peki şu parça yani şuradaki x'i mi sormuştur? Evet. 6, 8 şu uzunluğumuz nedir? 10'dur. Peki büyük çemberin yarıçapı ne geldi size? 10. Peki büyük çemberin yarıçapı sadece orada mı 10 yoksa her yerde mi 10? O zaman x'e ne kaldı? 4. Bakalım hemen altındaki soruya arkadaşlar. CO çap demiş. O zaman burası nedir? Diktir. Peki geldik. Nereyi sormuş? X. X bu parça mıdır arkadaşlar? Bir bakalım bakalım.
8, 9 şeklinde ilerliyor değil mi? Gelelim. Şeyimiz nedir arkadaşlar? İlk önce şunu bir gösterelim. OB'miz yarıçaptır ve 17 midir? Peki burada da 17 olacak ve işim bitti. Dikten geldiği için 8, 15, 17 gelir arkadaşlar. Evet. Burada özel bir kural vereceğiz arkadaşlar. Merkezden çapa indirilen teğet, pardon, merkezden teğete indirilen uzunluk daima dik gelir. Peki buyurun hemen altında veya kenarında. Şurası teğet, gördünüz mü? Merkezi vermiş. Hemen buraya dikliğe attım. Peki yarıçap 6 ise burada da nedir? 6. Burası ne yaptı? 10. 6 bir şey 10. Tabii ki 8, 10. Hemen geliyorum buraya arkadaşlar. Teğet, merkez. Attım, dik geldi. Şimdi gelelim. Burada da yarıçap. Burası 12. 12, 6. 6 kök 3 gelir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir bakalım. Teğetimiz nerede? B noktasında. Merkezden indirdiğim anda dikten dik gelmiş olur. Peki arkadaşlar x'in karesi 4 çarpı tamamı olur mu? 13. Bir bakalım şimdi. 4 çarpı 13. 2 kök 13. Hatamız mı var mı? Kontrol edelim. Dikten dik indi. 6, 36, 16, 52, 2 kök 13. Evet. X bize 2 kök 13 gelir arkadaşlar. Şıklar yanlış verilmiştir. Geldik şimdi 6. soruya. Onu alıyorum. 6. sorumuzda arkadaşlar <clears throat> merkez teğet. Hemen dikimi indirdim. Peki. 9 çarpı 16 h kare patates kızartması zabanan 7'nin sorusunun cevabıydı arkadaşlar. O zaman 12 geldi mi arkadaşlar? 12'nin karesi 144, 9 kere 16 144. Peki bu yarıçap burada da yarıçap ve burada da yarıçap mıdır? O zaman x bana ne geldi? 12 geldi arkadaşlar. Tabi 30 60 90 uygulaması da yaptırabilir sana. Merkez teğet çektim, dik geldi. 90, 30, burası 60. 60'ın karşısı 4 kök 3, 30'un karşısı 4. 90'ın karşısı ise 8. Peki yarıçapta 4, burada da 4. Sana AC parçasının tamamını istemiştir.